Merhaba Maya.
Merhaba.
Merhaba Selim.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyiz.
Bugün nasıl bir çekim yapacağız?
Renault Koleos'u dolaşmaya götüreceğiz.
<laughs> Arabayı dolaşmaya götüreceğiz. Süper fikir. Renault Koleos'la şu an İstanbul Göktürk'teyiz. Ağva'ya gideceğiz. Bir pazar günümüzü böyle geçireceğiz.
Evet.
Ağva'ya gideceğiz. Orada biraz dolaşırız. Siz daha hiç gitmediniz oraya. Güzel bir yer. Orada biraz gezeriz. Yemek yeriz. Ondan sonra akşam döneriz. Şimdi yol bilgisayarını sıfırlayıp Renault Koleos 1.6 dCi X-Tronic, yani 1.6 turbo dizel otomatik versiyonla yola çıkıyoruz. Hadi bakalım şimdi binelim arabaya.
Renault Koleos 4x2 baba. Gitti, gitti, gitti.
Evet, önden çekişli bir araç. 5 kişilik büyük bir SUV. Evet. Ne var orada Mayacığım? Evet bak, çok güzel bir köpek var. O bizim arkadaşımız.
Bizim
Jaguar I-Pace çekimini de burada yapmıştık. İlk çekimini, anons çekimini. Sevmiştik onu Mayacığım. Hadi gelin bakalım. Araca binin ve yola çıkalım.
Önce sen.
Haydi bakalım.
Bay bay tatlı köpek.
Bay bay tatlı köpek. Evet, Koleos'u teste aldıktan sonra sıfırlamıştım. 150 kilometre olmuş şu ana kadar ama tekrar sıfırlıyorum. Çünkü bugün çekime çıkıyoruz. Şu an İstanbul Göktürk'teyiz. Yol bilgisayarını da 8.2 litre bölü 100 kilometreymiş şu ana kadar. Onu da sıfırlayalım bakalım. Ağva gidiş gelişte ne olacak? Evet, 520 kilometre menzil gösteriyor şu an ve yola çıkıyoruz. Çocuklar yola çıktık. Şu an Hasdal yolundayız, otoyoldayız. Biraz size Ağva'dan bahsetmek istiyorum. Ağva İstanbul'un doğasıyla ünlü sahil kasabalarından biri. Göksu ve Yeşilçay derelerinin ortasında bulunuyor. İki tane dere akıyor. Onun ortasındaki bölgeye Ağva deniyor. Zaten Ağva Latince iki dere arasına kurulmuş köy demekmiş, biliyor musunuz? Çok güzel.
Bilmiyorum.
Zaten anlamı iki dere arasına kurulmuş köy. Şimdi oraya gidiyoruz. Ta milattan önce 7. yüzyılda kurulmuş bir köy. Hadi bakalım gidiyoruz, yoldayız.
Tamam. Tamam.
Çocuklar biraz da size Renault Koleos'tan bahsedeyim. Bu otomobili Selim senle zaten baba oğul test etmiştik. Çok detaylı videosu, iç mekan, dış tasarım, motor, sürüş videosu kanalımızda var. Anamur Medya YouTube kanalında 24 Ekim 2017'de yayınlamışız. Kısaca hatırlatmak gerekirse 2017'de çıktı çocuklar bu otomobil. Koleos 2 diye geçiyor. İkinci nesil Koleos. Türkiye'de sadece 1.6 turbo dizel motor ve X-Tronic adlı CVT şanzımanla satılıyor. İki donanım var. Touch 236.900 lira, Icon 256.900 lira. Evet çocuklar, Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nden geçiyoruz. Tam 24 kilometre oldu şu ana kadar. Demek ki bizim evden burası 24 kilometreymiş. Onu da öğrenmiş olduk.
Evet. Evet.
Şimdi Şile yoluna doğru gidiyoruz.
Tamam.
Evet, şu tabelayı çok severim ben. Asya kıtasına hoş geldiniz. Welcome to Asia. Gördünüz mü çocuklar?
Evet.
Avrupa'dan Asya'ya geçtik. İstanbul dünyada iki farklı kıtada toprağı olan benim bildiğim tek şehir. Hem Avrupa'da hem Asya'da iki farklı kıtada toprağımız var. Evet, Şile sapağından saptık.
Tamam. Tamam baba.
Selim, Maya, bir de otomobili sürüş sırasında bu açıdan gösterelim izleyicilerimize. 3 şeritli bir otoyolda gidiyoruz. Gayet güzel bir yol, Şile yolu. Şile'ye vardıktan sonra devam edeceğiz Ağva tarafına. Şimdi otomobilden biraz bahsedelim. Bu ekranı nasıl buldunuz çocuklar?
Güzel.
Güzel değil mi? Çok büyük, böyle tablet bilgisayar gibi. Zaten bunu daha önce işte Megane Hatchback, Megane Sedan, Talisman gibi videolarımızda da göstermiştik izleyicilerimize. Yeri çok güzel. Dokunma hassasiyeti de iyi. Her şeye buradan ulaşabiliyorsunuz. Navigasyon dahil her şey var bu ekranda. Size puan da veriyor burada, sürüş puanı. Mesela navigasyona bastığınızda büyük ekrana alıyor. Gittiğimiz yolu görüyoruz. Önümde de dijital bir ekran var. O ekran da çok rahat okunuyor. Görüş açıları gayet iyi. Dış dikiz aynaları büyük, iç dikiz aynası büyük, kendinden kararma özelliğine de sahip. Yerden de bayağı yüksek Selim. Yerden yüksekliği 21 santimetre. Sen çok seversin.
Evet.
Bozuk araziye çok uygun. Ama dediğimiz gibi önden çekişli. 4x4'ü Türkiye'de satılmıyor. 2 litrelik turbo dizel motorda 4x4'ü var. Bunda yok. Türkiye'de sadece demin bahsettiğimiz gibi 1.6 turbo dizel motor satılıyor ve X-Tronic şanzımanla. Bu Nissan'dan bildiğimiz CVT şanzıman. Şöyle sola çektiğimizde artı eksi konumları var. Vites değiştirebiliyoruz. Mesela 4 yaptım, 3 yaptım, bastım. Çok performans odaklı bir araç değil. 1600 kiloluk bir araç. Şöyle kendinde vites değiştirebiliyorsun. Direksiyon simidinde herhangi kolcuk yok. Vites oradan değiştirilemiyor. Sadece buradan şu şekilde D'ye aldığında da konforlu bir şekilde yola devam ediyorsun. İki tane sürüş modu var. Normalde otomobili çalıştırdığınızda normal modda seyrediyorsunuz. Şurada bir düğme var. Eco. Eco'ya basınca burada Eco yazıyor. Gaz tepkisi azalıyor. Klimanın çalışma hassasiyeti değişiyor. Daha düşük yakıt tüketme odaklı ama biz şu an otoyolda zaten ortalama saatte 90 km hızla gidiyoruz. Eco'ya gerek yok. Bu şekilde gidiyoruz. Biraz da aracın performansından bahsedeyim çocuklar. 130 beygir güç ve 320 Nm tork üretiyor motor. Saatte 183 km maksimum hızı var.
0-100 hızlanma verisi biraz yüksek, 12.9 saniye sürüyor ama yakıt tüketimi düşük bir otomobil, yani 1600 kilo olmasına rağmen fabrika verilerine göre ortalama yakıt tüketimi 5.4 litre bölü 100 kilometre. Arkada çok kollu süspansiyon var, o da iyi. Nasılsınız, rahat mısınız?
Evet.
Arka koltukta oturanlar gerçekten rahat ediyorlar. Zaten D segmentinde yer alan büyük bir SUV olduğu için iç mekan son derece geniş. Ayrıca bizde opsiyonel donanım olarak panoramik cam tavan da var. Yarıya kadar da açılabiliyor. O da ekstra bir ferahlık sağlıyor otomobilin içine. Yani geniş, ferah bir aile otomobili diyebiliriz. Evet, Şile'ye geldik. Sol tarafa doğru şehir merkezi diye veriyor. Ama biz düz devam edeceğiz Ağva'ya doğru. Şurası Şile. Şuradan sola sapınca şehir merkezi Şile diyor. Ama biz düz Ağva'ya devam ediyoruz.
Baba her yer kar olmuş.
Evet, Ağva'ya yaklaşırken bizi bir sürpriz karşıladı. Yol kenarları komple kar.
Kar.
Bakalım.
Bakın. Oo.
Çok güzel. Kış lastiğimiz var, o yüzden hiçbir korkumuz yok.
Evet.
Güvenli bir şekilde yola devam ediyoruz. Evet, Ağva'ya geldik. Evde sıfırlamıştık kilometreyi.
Evet.
127.2 kilometre oldu şu ana kadar. Ağva'ya giriş yaptık. Selim, Ağva şehir içinde Koleos'umuzu park ettik ve kar, değil mi? <laughs> At bana bakalım bir tane. Top yap, at. Aa, ben de sana atacağım. Ben de sana atacağım. Aa, al sana. <laughs> Hadi gel şimdi şurada yemek yiyeceğiz. Güzel bir yere benziyor. Koleos'u tam önüne koyduk. Harika oldu. Rahat geldik değil mi?
<laughs> Şimdi karaya sarkacağım.
Son 40 kilometresi bayağı tek gidiş tek geliş, dar ve bol virajlı bir yoldu Selim. Ama geldik değil mi?
Evet, çok üşüyor elim, dondu.
Üşüyorsan hadi koş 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 gir restorana çabuk. Yemeğimizi yedik. Ağva plajındayız. Şöyle Koleos'u bir göstereyim size. Selim'le Maya bindiler araca. Evet, dönüş yoluna çıkıyoruz çocuklar. Hazır mısınız?
Tamam. Evet, orada karla oynayacağız.
Karnınız doydu mu?
Evet.
Evet, dönüş yolunda dağda bir dururuz. Orada karlar vardı. Gelirken görmüştük. Orada da bir Kartopu oynarız. Oradan İstanbul'a devam ederiz eve.
Evet. Kar.
İyi yolculuklar.
İyi yolculuklar. Kardan adam yapabilir miyim?
Kardan adam yapacak vaktimiz yok maalesef. Evet, İstanbul'a doğru dönerken Göksu Deresi'nden gelirken geçmiştik zaten. Tekrar geçiyoruz. Bakın, Karadeniz'e dökülen bir dere bu. Göksu Deresi.
Evet.
Şöyle, ama bir taraftan gelirken adını yazmışlar. Bakın şurada tabelası var. Göksu Deresi. Şimdi İstanbul yönüne doğru giderken üstünden geçtik.
İnek. İnek baba.
Evet canım.
İnekler var. Evet çocuklar, İstanbul yolunda böyle karlı bir yer bulduk. Hemen girdik. Kartopu oynamak serbest. İstediğiniz gibi oynayabilirsiniz. Bana da atabilirsiniz. Ay, Maya beni vurdu. İşte bakın tam göğsümden vurdu hem de. Ben de size atarım ama. Ben de size atarım. Eyvah. Oh, Selim de vurdu. Şuradan bir tane yapayım da ben güzel bir kartopu. Maya, Maya, Maya. Ay, vurdum Maya'yı. Bir tane de Selim'i vurayım. Oh, kafamdan vurdu Selim. Oh, ben de Selim'i vurdum. Çok güzel. Harika. <laughs> Ay, Maya bir daha vurdu beni. Bir daha vurdu. Bu arada ben Koleos'un bir özelliğinden daha bahsedeceğim. Full LED farlar. Evet, gündüz yanmıyordu çünkü. Gündüz farı yanıyordu sadece. Şu şekilde. Şimdi farlar da yandı. Full LED farlar var Selim otomobilde.
Tamam.
Oynamaya devam edebilirsiniz. Şurada da LED arka stop lambaları.
Baba buraya çok fazla kar yağdı.
Evet, burası çok güzel değil mi?
Evet.
Göktürk'te kar yok. Şimdi tadını çıkartın. Iska geçti. Maya ıskaladı. Ama ben ona, ah ben de sıyırdı biraz. Tam vuramadım. Oo, vurdu Maya beni. Birbirinize atın, birbirinize, ben çekeyim size. Birbirinize. Yine bana attı Maya. Birbirinize atın hadi bakalım. Bitiriyoruz videomuzu yavaş yavaş. Oo, vurdular birbirlerine.
Bir dakika.
Hadi bakalım. Evet çocuklar, güzel oynadınız mı?
Evet.
Süper. Şimdi ne diyoruz? İstanbul'dan değil, Ağva'dan sevgiler, saygılar.
Sevgiler, saygılar. İstanbul'dan sevgiler, saygılar.
Evet, aslında Ağva İstanbul'a, Şile'ye bağlı. O da doğru. Evet, görüşmek üzere. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bay bay yapıyor musunuz?
Bay bay.
Kara kaptırdı çocuklar kendini. <laughs> Maya, bay bay yapıyor musun kameraya?
Bay bay. Bay bay.
Bakarak lütfen.
Bay bay.
Bay bay. Dönüş yolunda Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nü kullanıyoruz. Çok güzel ışıklandırmışlar. Onun üstünden geçiyoruz. Bizim full LED farlarımız da çok güzel aydınlatma sağlıyor bu arada. Ayrıca şurada göreceksiniz, uzun far asistanı da var. Yani ben hiçbir şey yapmıyorum. Uzun farlar gerektiğinde otomatik olarak yanıyor. İstanbul Göktürk'e geldik. Aracı evimizin önünde durdurdum. 259.5 kilometre yapmışız şu ana kadar Ağva'ya git gel seyahatimizde. Ortalama yakıt tüketimimiz gördüğünüz gibi 7.1 litre bölü 100 kilometre olmuş. Anlık sıfır gösteriyor. Ve ortalama hızımız saatte 51.1 kilometre olmuş. Evet, bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
İstanbul'dan sevgiler, saygılar.
Teşekkürler Selim.
Bir şey değil.